Herkese merhaba. Bugün 9. arena oynayacağız. İnşallah şansımızı geri eskisi gibi döndürmüşüzdür. Bir bakalım kartlarımıza. Gelmiş mi cızbızlarımız? Yok. Bu şok bile kaçıncı arenada geliyor acaba? Bait oynayalım. Aslında benim klan savaşında kullandığım bir bait destesi var. Kraliyet devi olan bait destesi. Ama onda hiç büyü yok. Nasıl yapsak? Bir dakika. Dart Goblin'i var. İskelet sürüsü var. Yarasa mı vardı? Bir bakacağım arkadaşlar hemen. Bu değil. Aynen. Doğru. Doğru hatırlamışım. Aynen bu desteğiyle oynamayı tercih ediyorum ben. Büyüsüz oynayacağım ya. Böyle deneyelim. Evet. Yani çok popüler zaten bait. Şöyle prensesi bırakalım.
Let's go. Bullseye.
Alev toplu mu bait? Vurduk. Bu güzel oldu. Koyduk prensimizi. Yetiş mega, yetiş mega, yetişti. Çok güzel, yürüyün. Süper. Kule bizim arkadaşlar. Bu desteği seviyorum. Bayağı etkili bir deste bu arada. Hemen devam edelim darlamaya. İskelet sürüsü de çıktı rakibin elinden. Bak çok mantıklı. Şimdi elektro olmadığı için gerçekten çok mantıklı. Oo, 823 mü? Biz bitirmişiz oyunu. Şöyle bir tane atalım. Bir daha vur. Bitti. Muazzam oynadık arkadaşlar.
Gerçekten deste akıyor. Abi daha önce aklıma gelseymiş ya bu benim. Klan savaşı destem benim bu. Arkadaşlar bu deste meta bir deste. KD Logbait diye geçiyor. Fıçımızı atalım. Tersten bir prenses koyacağım. Şöyle yarasaları bırakalım Valkür'e. Bakın bu hareket gerçekten güzel bir hareketti. Bilin bakalım oklarını attı diye ne atacağız. Terse de fıçı atalım. Yavru buraya gelsin. Güzel. Hasar takasında 1000 öndeyiz.
Yay.
Bir ölücülük yapalım. Ölücülük yapmayı severiz. Attık yarasalarımızı hemen. Evet, mantıklı olarak o prensi alırsak bu şeyi bırakabilirim, büyücüyü. Ya da bırakmayayım ya. Niye bırakıyorum ki? Ya niye böyle bir tercih yaptık ki o zaman? Ben atarım bunu. Ha, iki binasına güveniyor. Ama iki bina kurtarmaz ki seni. Bak bir de fıçı atarım. Gene gittim yanlış bastım. Yani hiç mantıklı bir hareket değil ya yaptığı. Onu da kaçırdı. Yani bayağı kötü oynuyor arkadaşlar. Deste de zaten çok güçlü bir deste. Hani derler ya deste akıyor diye. Oynaması da çok keyifli bu arada. Eğlenceli. Bakın daha Mega'mızı hiç görmedi. Bir sürpriz yapalım ona. Mega'mızı da görsün. Diyecek ki bu ne ya? Mega da mı var?
Rahat bir maç oldu. Bir bol şans daha dileyelim. Buradan da 3000 altın aldık. Geçelim 3. maçımıza. Victor geldi. Hadi bakalım başlıyoruz. Oo, dur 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 dur. Ben öyle demek istemedim. Vurma be. Niye vuruyorsun? O zaman ben de ölücülük yaparım Dart Goblin ile. Ve ayı geliyor. Bakın o da 7 iksir attı. Ben de 7 iksir attım. Yarasalar ya, bu kayıt butonu gerçekten biraz sıkıntı ya benim için. Oo, bu kötü oldu ya. Tomruğunu beklemiyordum açıkçası. Böyle prenses atalım. Duvar yıkıcı atarsa diye. İşte bu. İşte bu. Duvar yıkıcı atarsa diye prenses attık. Alabilirsin onu, hiç sıkıntı değil. Sen vur, ben de vurayım. Şöyle gel. Şöyle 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 dur. Şimdi rakibin birinci atmasını bekleyeceğim. Ki atağa rahat çıkalım. Rakibimizin tomruğu var. Güzel yarasaları şöyle bırakalım. Valkür atıp duruyor oradan. Peki bir böyle arkaya atsak. Aa, iksir mi yetişmedi? Oy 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 oy. Aynı mantık. Bırakalım prensese duvar yıkıcı atarsa diye. Bakalım aynı hatayı yapacak mı? Hiç tasvip etmiyorum ben o hareketi. İşte bu kadar. Bunun arkasına kraliyet devi gider arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bir de fıçıyı gönderdim. Dart Goblin'ini koydum. Vur Dart. Vur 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 vur. Adamsın Dart. Binici geliyor.
Şu hareketimizi yapalım. Aa bir dakika, dur dur dur. Az daha gidiyordu ha. Vallahi gidiyordu. Şöyle asıl emoji bu. Evet, hızlı oynadık. Güzeldi. Desteği öneriyorum arkadaşlar. Desteği tekrar göstereyim ben size 10 taşımızı aldıktan sonra. Deste bu. KD Logbait metada da var. Çok etkili oynarsanız hani büyüsüz olsa bile çok etkili deste gördüğünüz gibi. Sonunda biraz cıvıttım ama sonuçta kazandık. 3'te 3 ile geçiyoruz arenayı. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. 10. arenada görüşürüz. Kendinize iyi bakın.